Sen şimdi dedenle ne oynayacaksın?
Elim, elim arabada.
Evet, elim kamyonda oynayacaklar dedesiyle <laughs> Yusuf şimdi. Hadi başlıyoruz, tamam mı?
Çak.
Bir deyince. Üç, iki, bir. Elim kamyonda. Elim atta. Elim saçımda. <laughs> Elim kamyonda. Elim dedemde. <laughs>
<laughs> Allah!
Elim Yusuf'ta. <laughs> Elim burnumda.
Hop!
Elim atta.
At!
Ama hiç kimse kaybetmiyor. Ne kadar iyi başarılısınız ya.
At!
Hmm, elim ayağımda.
Ayak! <laughs>
Elim kolumda.
Allah!
<laughs> Elim atta.
Allah!
Elim kamyonda.
Allah!
<laughs> Elim, elim bıyıklarımda. <laughs> Yusuf, senin bıyığın mı var? Bakayım. Senin bıyığın mı var anneciğim? <laughs> Ama yine de oldu değil mi?
Evet.
Başarılı. Elim atın gözünde.
Allah!
<laughs>
Lan bırak beni bak!
Elim ensemde. Elim sırtımda. Elim atta. Elim, elim atta. Aa, Yusuf geç kaldın. Deden yaptı. Bu turun galibi deden oldu. İkinciye başlıyoruz.
Allah! <laughs>
<laughs> İkinciye başlıyoruz. Ne yapıyorsun?
Tamam, ikinciye başlıyor. Şimdi sen ol, gel.
Ver onu bana. Hayır, ver onu bana.
Tamam.
Hayır, koy onu yerine.
Sen ol, sen ol daha bu sefer.
Heh. Şimdi bakalım, Yusuf'un çok hızlı olması lazım, tamam mı?
Tabii.
Şimdi elim Tazmanya canavarında.
Ne?
Tazmanya canavarında. Yani Yusuf'un tişörtünde.
<laughs> Anlamadım ya.
Yusuf ne giydiğini görmedin mi anneciğim?
Anlamadım.
Sonra o zaman bulayım bir dakika. Elim dedemin gömleğinin cebinde.
Allah.
<laughs> Elim elimde. <laughs> Başarılı, süper. Elim atta.
At.
Elim kamyonun tekerinde. Tekerinde, tekerinde. Yanlış yerler olmaz. Elim Yusuf'ta.
Allah.
<laughs> Elim dedemde.
Allah.
Ya yok ya, hiç kimse kaybetmiyor bu oyunu ya. Ben ikinizi de bu, bu oyunda galip seçeceğim galiba. Elim atın saçında.
Aha. Lan atın saçını ya.
Aa, deden yanlış yaptı ya.
Eyvah ya.
Anneciğim sen kazandın bunu da.
Vay.
Aferin sana.
Vay.
Bir biriniz bir biriniz kazandınız. Çok başarılı. Görüşürüz anneciğim, bay bay arkadaşlarına.
Bay bay.
Bay bay.